Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mert'le birlikte challenge yapıyoruz. Son ölen kazanıyor.
Afetten kaçacağız.
Son ölen kazanır.
Afette en çok ölenimiz e, birimiz birimize Robux alacağız. En azından öyle yap- yapmayı planlıyoruz.
Evet arkadaşlar, yalan değildir bu. Ya bu kız niye tepemde? Hı? Lan!
Bak.
Görünmez duvar yok muydu orada?
Yok.
Ha şimdi ben tura girmeyeceğim.
Bunun da yok, girersin.
Hı. Aha tamam.
Bu e, şeyin doğru olduğunu kanıtlayan birinci şey e, Onur'un bu kadar normalde Robux'u yoktu. Bunları almaya yeterli Robux'u yoktu. Yine böyle bir challenge yaptık. Challenge sonrasında o kazandı. Ona Robux almak zorunda kaldım sonra.
Ama tepesi riskli. Herkes burada da.
Tepeye geçmem.
Ben
Ben geçmem tepeye.
ben e, şöyle
Var ya kesin tornado falan çıkacak ya.
ben o yüzden şurada duruyorum. Ne olur ne olmaz.
Tsunami olursa
O benim şapkanın aynısı.
<laughs> biri öldü daha demin. Bu
Şu an Mert acayip kazanmak istiyor çünkü neden olduğunu biliyorsunuz.
deprem hesabım gitti.
Aslında hesabı gitmedi de e-posta gelmiyor, o sıkıntı. Ne konuyor? Ne alaka? Biz niye bu yöne doğru gidiyoruz? Ya bu, bu hareketli bloklardan uzak durun. Çünkü bu oyunda yüksekten düşünce ölüyorsun. Hızlı bir şey sana çarparsa ölüyorsun. Gerçek hayat mantığı var biraz. Her hızlı bir şey sana çarparsa yüksekten düşmüş olarak sayıldığın için ölüyor. Evet, depremde bazı şeyler buga girip fırlayabiliyor. Bir arkadaş isteği yollamış. Hadi kırmıyoruz. Hadi ben de arkadaş sayımı arttırmam lazım. iki yüzden sonra yapmayacağım çünkü biliyorsunuz ki sınır beş yüze çıkarıldı. Geri kalan üç yüzde sizin aranızdan beş kişiyi ekleyeceğim.
Tamam. Hiçbir şey olmuyor ya, sıkıcı.
Birazdan fena felaketler olacak. Ha şurada
Deprem kolay ya. Deprem parkta olmasaydı ama yani şeyde olsa, Luna Park'ta olsaydı herkes dönme dolabın tepesinde mükemmel olurdu.
yine az kişi kaldık ha. Ya Alex diyorsa bu kız.
Alex kız adı zaten.
Erkek adı oluyor yani deniz gibi bir şey.
En az canı giden senle beniz galiba. Benim cücücük cücücük falan filan Inter Milan. Azıcık git benim. Bakalım sıradaki yer neresi?
Hapishane paniği.
Hapishane. Ay, dışarıda mı kalsak tepede mi? Sıkıntı. Çok kritik ya. Bunlar götürüyor muydu canım? Aa, götürüyormuş artık.
At
Aa, güzel. Yaşadık. İçeri geçek. Ha, neden canım gitti?
üç tur atacağız. Bu tur berabere bittiği için ekstradan bir tur daha atacağız. üç turun ikisini kazanan alıyor Robux'u. Kazanamayan veriyor. Kumlu şeylerin üstüne sakın durmayın. Lan üstüne durduğum blok gitti. Az kalsın gidiyorduk.
Ben altlara inmeye başladım.
Önümüz görünmüyor ki. Aa burada delik var, olmaz. Orada ben tekrar üste çıkmaya karar verdim ya. Abi buradan gidiyorduk.
Deliksiz bir yer buldum ben. Ay, etrafım çökmeye başladı benim.
Ay bu blok kumlu oldu. Ne yapacağız? E, bu blok da kumlu, e, hiçbir şey düşmüyor. Zıplayalım, hiçbir şey olmuyor. Lan blok çıktı. Ne yapacağız? Bu biraz sıkıntı bak. Şuradaki blok çıktı ya. Ben,
Benim yanıma gel.
ben ama senin canın azalıyor. Senin yanın oradan da beter. Aa bak o dans ediyor.
Evet.
İki sayfa kişi kazanmış oğlum ya. Bu da kolaydı. Bu da beraber. Ama bence şöyle bir şey yapalım. Bu böyle olmaz. En çok canı olan.
Bence ölen olmalı.
Ya ama o zaman ikimiz de ölmüyoruz ki.
İşin zor kısmı o, o zaten.
Tamam, bir kere ölen şey yapıyor. Kaybediyor direkt. Ay yine fırtına mırtına. Nereye saklanacağız? Shop doksan'a saklanacağız. Tek çare olur şu an.
Ne fırtınasıydı bu?
Yağmur muydu neydi? Ben de hatırlamıyorum. Şurası en güvenlisi. Yani burada kapımız da var. Ha, ben en iyi köşedeyim. Orası açık olduğu için üşüyebilirsiniz biraz. Ben burada eğileceğim hatta. Ama keşke oyunda eğilme olsa ya. Öyle eğiliyorsun. Şuranın içinde gizli yer var böyle. Bir sürü altın var. Ama oyunda altında bir şey yapılmıyor ki. Chat'e bir şey yazmış. Ay siyah mı? Ha, ilk içeri girmişiz.
Benim buldum ve rengi ben şu anda.
Lan beni de al oraya.
Ay.
Ha, kafamıza düştü. Ay tepesi asitli oldu. Ne yapacağız? Bak tepelince canımız azalıyor. Lan bura full çöktü. Nereye saklanacağız biz? Tek çare olan yerimiz de gidiyor.
Lan ittirmeyin oğlum.
Hayır hayır.
Lan
O rengi değişti. Ya o siyah bunu kim yaptı ya? Ha neyse, bu yok bizi koruyor şu anda.
Abi ittirmeyin öl. İttirin adamı. Canı az kalanı ittirin adam.
Lan tepe gitti, ne yapacağız? Aa şuraya gireceğiz. Çok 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 çok. E biz nereye saklanacağız?
Aranızda o evi bırakmayan tek kişi benim.
Lan burada da canımız gidiyor. Ağacın altına saklanacağız oğlum tabii ki de. Sen evi bırakmış şu an karşılıklıyız. Ama ağacın altı vardı. Orada şurası niye korunmuyor oğlum? Yes.
Bu arada canlı olsaydı şu anda dedim sana canlı olmasın diye.
Bu arada bunda çok kişinin canı çok azaldı.
Asit.
Ben kaldığımız yere güvendim ve kazandım. Hiç kimse güvenmedi bizim kaldığımız o e, e, şeye, büfeye.
Rafineri.
Ay, en nefret ettiğim harita bu benim.
Ben şuradaki eve gireceğim ya. Tepeye çıkmak riskli.
Afete bağlı da sel falan olursa sıkıntı, çok kritik.
Neyse zaten yavaş oluyor ya.
Ay sel diyorum, tsunami.
Ben o yüzden şurada duracağım.
Bence burası ideal ya.
Su yükselmesi felaket olabilir çünkü suda böyle hafif bir değişiklikler gördüm. Hava açık olduğuna göre ya tsunami.
Ay canım çok azaldı, ben bu tur öleceğim.
Kim öldü? Meteor yağmur.
Meteor yandı, yandık.
Ben yüksek yerlerden kaçının. Dibime düştü. Yüksek yapılardan tepeme düşmesin yeter. Ay dibime geldi. Hala tepemde, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> Benim saklandığım yere bak sen. Senin üstün açık mı?
Açık.
Benim üstüm kapalı.
Üstüne eğer o blok hızlı düşerse ölürsün biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama korur yine.
Benim buralara hiç düşmüyor ki oğlum, güvenliyiz. Ben güvendeyim, sen güvende misin bilmiyorum. Lan şu buga girdi. Ha geliyor bir tane buraya.
Aa sen benim karşımdasın.
Ha sen neredesin? Ya adam balon var ya, gitmiş Robux'u.
Aa, üstüm düşüyordu. Ha, yaşadık.
Bu da son tur olsun bence ya.
Evet.
Bunu da kazanamazsak Mert fakir ya. O zaman o bana alıyor.
Ne?
Şaka oğlum. Keşke seksen Robux seçenekleri hala kalsaydı ya.
kırk Robux eski kostümün aynısını yapabilirdim ya. Afete bağlı ama şu rokete binmek şey, aa, şey hava kapanıyor.
Ya.
Afet olasılıklarımız neler?
Lan ben burada kaldım.
Kasırga.
Kasırga. Roketi ben havalandırdım.
Kasırga değil mi bu? Hortum.
Roketi ben havalandırdım. Ha, ben havalandırmadım herhalde, bilmiyorum ama orada tıklama tuşu vardı.
Ya hortum çıkacak kesin.
Nerede ne olur olmaz şurada.
Yıldırım fırtınası. Ay! Yüksek yerin altındayım ben tam da.
Yıldırım bu arada tek atıyor.
Yüksek yerin
Oha, burada boşluk var.
yüksek yerin en alt katındayım ben şu anda.
Nerede şurada kimsin?
Ah. Bizim tepe çok pis uçuyor ya.
Aa, ben öldüm.
Oy, Robux'u ben kazanacağım benim için. Ölmezsem.
Ama sen de ölürsen.
Ölmezsem ben kazanacağım. Köşeden olmam gıcıklık yapmazsa bence kazanırım. Oo, dibime düştü.
Sen neredesin ki?
Köşedeyim, binanın köşesinde. En alt katın köşe. Bu haritada ooo hiç canım gitmedi benim. Evet.
Bu zaten son turda her türlü o olacaktı ya. Üf, gitti paralar. Oha, adam ne oldu az önce? Money money.
Yes. Bye.
Bir üstüne düştük. Neyse, abone olup like atmayı da unutmayın.
Bye bye.
Robux almayı da unutmayacağım.
Evet, ben her gün hatırlatırım Onur'a.
Ya illa aldıracak. Neyse, bu da son harita. Ve bu Roblox binasının önünde gelecekte yeni videolarla birlikte görüşmek üzere ve bay bay.